Arkadaşlar bugün sizlerle e, dondurma yapma şeysini açıyoruz.
Şey, şeysi mi?
Evet. Evet, hemen açalım.
Lan gösterme.
Eh, nasıl yapacağım lan bunu?
Bak vallahi korkulur senin bıçağından.
Evet.
Abi eline dikkat et.
Heh, açtık. Evet, işte gördüğünüz üzere böyle arkadaşlar. Bakın böyle şeyleri var. O zaman Aras'ın kameraman durdur videoyu, hemen hemen gidip geliyoruz.
Taş.
Evet arkadaşlar, getirdik. Şimdi bunu açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Ve koyuyoruz.
Dök. Dök ulan. Dök.
Ya döküyorum, kızma.
Kızarım.
Sonra bunu koyuyoruz.
Fantalo fant abi fantalı doldurma olur mu hiç?
Oldu artık. Kapattık bunun kapağını. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar.
Buna da başka meyve suyu koyak.
Tamam, kapat videoyu, geliyorum. Evet, bir tane de kolalı yapacağız arkadaşlar.
Ee, biz sağlıksız gidiyoruz. Siz sağlıklı gidebilirsiniz.
Evet.
Çünkü bir de meyve suyu yok.
Meyve suyu bitmiş. Sadece bu var.
Abi azıcık daha doldur.
Aha, bu kadar yetiyor. Bunun da kapağını kapattık. Bir tane daha mı bundan yapalım? Evet, bir tane daha bundan yapalım.
Evet, çünkü ben Fantalı seviyorum. Şu, şuna da yapalım bence.
Dört tane yapalım da bunu tutmak zor olacak çünkü kırık.
Bizi kazıkladılar.
Acaba şeyin böyle mi yeniliyor lan bu?
Oha abi.
<laughs> Neyse şuna yapalım.
Sen iyice delirdin ha.
Ya ben delirmem asla. Asla. Bir tane daha bundan koyuyoruz.
Çünkü ba- başka meyve suyumuz yok değil mi abi?
Aha.
Abi çok az oldu be bu.
Az değil, yoksa taşar Aras.
Bence taşmaz. Şuna da şuna. Şuna da birazcık. Şuna da birazcık koy.
De bunu tutamazlar ki. De şöyle mi tutarlar acaba? Ya böyle kaldıracaksın.
Bence buna koymayak daha iyi.
Aha. Buna da kola koyalım. İki kola, iki tane de Fanta.
Yüzü... Abi yüzünü göstersem bir şey olmaz değil mi?
Yok.
Evet, muhteşem abim.
Tamam. Ya ya ben bunu içecektim.
Bitti kolası abimin. Yazık.
Şimdi bunları buzluğa götüreceğim.
Benim de kanalımı izlemeyi unutmayın.
Evet, kapat videoyu. Hadi bay bay.